Tarih ve zamanlarla ilgili işlemler yaparken arkadaşlar bir takım işleri daha kolay yapabilmemiz için önceden tanımlanmış tarih zaman metotları var. Bunlara bir değinelim. Bakın date diyorum. Date. Java util paketi var. Java S Q L paketi var arkadaşlar. Java util paketinden bakalım. Date. Date sınıfın adı. İçerisine bir tane date diye veya tarih diyeyim arkadaşlar ismini. İkisini karıştırmayalım. Bir tane nesne oluşturuyoruz. New date diyorum. Geldim içerisine.
Paketi nasıl eklediniz?
Şey, <clears throat> her zaman eklediğimiz gibi Java util paketinden ekledim. İki tane var ya. Tarih nokta toString diyorum. Direkt tarihi yazdırabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın Mart'ın üçü saat on yirmi üç yirmi sekiz Cuma. Bilgisayarımızın sistem saati neyse onu görüntülüyoruz arkadaşlar.
M S K ne hocam?
Ya bu şeyle alakalı herhalde. Bulunduğumuz saat dilimiyle alakalı galiba.
Minsk.
Hı?
Minsk.
Olabilir.
Minsk.
Yani Doğu bloğu mu, Batı bloğu mu falan onlarla alakalı bir.
Minsk, Minsk şehriyle aynı saat dilimindeyiz biz şeyin, e, Beyaz Rusya'nın.
Ama mesela yanına işte A M P M gibi bir şey yapmamız gerekmiyor mu?
Dur bakayım.
P yaptığımızda. Onu
Bu da kayda alalım. A M P M işaretçisi A. Sonuna bir A koyarsak A M mi P M mi bize söylemesi lazım. Geliyorum boşluk A diyorum. Küçük A'ydı değil mi? Çalıştırdık arkadaşlar. Bakın A M veya P M olduğunu söylüyor. Tabloyu okumak önemli. Aynı formatta tarih bilgisini bir tane değişkene atmak için arkadaşlar parse işlemi kullanılabiliyor. Hemen geleyim mesela. Şu iki satırı alayım. Örnekler ayrı olsun diye bu şekilde yaptım. Seçtim. C T R L Shift C yapıyorum. Geldim içerisine. Şurayı da alayım. Şu A kısmını falan siliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Date tarih iki diyorum. Eşittir. F R M T. Şimdi simple date formatla kullandık ya arkadaşlar. Date format nokta parse diyorum. İçerisine benden bak dönen değerim tarih. Tarihi de zaten buraya atacağım. Burada bir tarih değeri istiyorum. Kendim gireceğim arkadaşlar değeri. Bir yıl girelim mesela. doksan sıfır beş şöyle Önce gün girmem lazım arkadaşlar. sıfır dört sıfır altı bin dokuz yüz doksan iki mesela. Bir de burada saat girelim arkadaşlar. sıfır beş yirmi iki gibi. Tabi bunun da tırnağın içerisinde olması lazım. Yukarıdaki formata göre datayı girdim. Girdikten sonra arkadaşlar altı kızardı. Diyor ki burada diyor hata olma ihtimali var. Çevirme işlemi başarısız olursa olabilir diyor. Bunu bakın hatadan kurtulabilmek için bunu try catch bloğu arasına almamız gerekecek. Bak yazar yazmaz çıktı. Hemen geliyorum. Diyorum ki surround with try catch. Try catch bloğunun arasına al diyorum. Aldı. Fakat aldıktan sonra arkadaşlar şöyle bir problemim var. Tarih iki nerede tanınıyor? Burada. Süslü parantezin içerisinde. Burada tarih iki ile alakalı bir işlem yapmaya çalıştığımda bakın tarih iki nesnesi gözükmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Şu tanımlama işlemini tanımlama işlemini bir üstte yapmam lazım. Ki programın her yerinden rahatlıkla erişebileyim. Değil mi? Dün yaptığımız örnekte de vardı benzeri. Hemen geliyorum. Başlangıçta boş değer atıyorum arkadaşlar. Null diyorum. Başlangıçta içi boş olsun diyorum. Daha sonra try bloğunun içerisine girip bu değeri içerisine atıyorum. Null değer yokluk, hiçbir şey anlamına geliyor. Yani boş, space tuşu bile değil yani boşluk. Hiçbir şey atmıyorum başlangıçta. Daha sonra bu. Eğer hata olursa arkadaşlar, hata olursa yani çevir, çevirme işlemi başarısız olursa gördüğünüz gibi parse exception çevirme hatası veriyor. Ne diyeceğim buraya? Ee, işte çevirme işlemi başarısız artı E deyip burada mesajı gösterebilirim. Çevirdi. Daha sonra şurada arkadaşlar tarih ikiyi yazdıralım. Tarih ikiyi yazdıralım. Bakın çevirme işlemi başarısız dedi. Niye çeviremedik? sıfır dört sıfır altı doksan iki. Bu gün, bu ay, bu da saat değil mi arkadaşlar? Neden çevirme işlemi başarısız olmuş olabilir burada? Şöyle bir bakalım. Burada gösterelim. Muhtemelen arkadaşlar burada burayla şu alt tarafın birebir aynı olmamasından kaynaklı bir problemdi. Mesela şurada dediğiniz gibi bir boşluk fazla atayıp deneyelim. Bakın hata verdi. Güzel. Mesela buraya da bir boşluk verirsek, alt tarafa da bir boşluk verirsek, bakın arkadaşlar hata almadı. Tek
Karakter oluyor demek ya boşluk hocam.
Ben de üsttekini A
Koymuştum ben. Onu silince gitti.
Ben üstteki A'yı sildim ya, yanındaki bir fazlalık vardı, onu silmediğim için altta uyumsuzluk verdi arkadaşlar. Neyse, hatamızı gördük. Güzel oldu. En azından öğrenmemiz açısından. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Verdiğimiz tarihi yine istediğimiz formatta alabiliyoruz. O formatı alıp arkadaşlar yine değiştirip bu şekilde frmt nokta format deyip tarihi de gösterebiliriz. Yani biz ne yaptık? Şu da verdiğimiz tarihi aldık. O tarihi kullandık. Tablo önemli bizim için. Başka neler neler yapabiliriz bununla alakalı? İşte tarih içerisindeki belirli bir günü almak. Demin bahsetmiştik ki onu da biraz değinelim. Buraya yazdık değil mi arkadaşlar? Hatamızı da gördük. Neden kaynaklandığını anladık. Şurada simple date formatın tırnak içerisindeki yapısıyla şu an A'yı silmem lazım. Pardon, bu üsttekiymiş, pardon. Şuradaki yapıyla buradaki yapı birebir aynı formatta olmalı. Boşluk karakterleri dahil. Şimdi ne yapacağız burada? Tarih içerisindeki belli bir günü almak. Bunun için arkadaşlar calendar diye bir tane sınıf kullanıyor. Bu sınıftan C adında bir tane örnekleme oluşturuyorum. New diyorum. Arkadaşlar burada şey kullanıyoruz. Gregorian, bu bir kalıp gibi düşünebilirsiniz. Gregorian Calendar. Bunun böyle birden fazla kullanımı var. İsterseniz kullandığınız zaman içerisinde yıl, ay ve gün değerini girebiliyorsunuz. Ben başlangıçta boş olanını kullanacağım. Sonra c nokta set deyip istediğim zamanı içerisine atabiliyorum arkadaşlar. Bakın yıl, ay, gün, yıl, ay, gün, saat, dakika gibi bilgileri atabiliyorum. Şunu alacağım ben. Alan, değer. İstediğim bir alan belirleyeceğim. O alana değer atacağım. Hemen geliyorum alan kısmında arkadaşlar. Calendar nokta diyorum. Bakın burada istediğim bir şey seçebiliyorum. İstediğim. Mesela ne diyelim arkadaşlar? Hour of day. Günün saati. Burası alan. Value kısmında arkadaşlar bunun değeri. Mesela buraya sıfır ile yirmi üç arasında bir değer girebilirim. sıfır ile yirmi üç arasında. Burada bir arttırmamız gerekiyor yani normalde değeri. Atıyorum üç yazdım buraya. Saat kaç mesela burada? üç olarak değerlendirecek. C nokta set diyorum veya yukarıdan neyse C nokta set diyorum yine arkadaşlar. Alanım ne olacak? Calendar nokta ne aldık biz? Saat aldık, dakika alalım. Minute. Dakikamız kaç olsun? yirmi mesela. Aynı mantıkla Buraya ne alalım? Saniye alalım arkadaşlar. Saniyemiz kaç olsun? otuz. Bu şekilde bir değer aldım. Set ettim yani C'ye. Şimdi ne yapmam lazım? C nokta getTime diye bir değerim var arkadaşlar. Bu değeri alıyor. Aldığı değeri dönüş tipi ne arkadaşlar?
Değil.
Date. Demek ki buradan dönen değeri date tipinde bir tane nesne oluşturup onu atmam lazım. Date dedim. Buna da ne diyelim arkadaşlar? D bir diyelim. Eşittir diyorum. Yapmam gereken sadece D biri yazdırmak. Date olduğunu nereden anladım? Yan taraftaki işaretle. Normalde arkadaşlar böyle yazdıralım bakalım bir hata alıyor muyuz? Bir şey söyleyeceğim buraya yazdırırken. Bakın sıfır üç zaten bu vermediğim kısım. Benim burada müdahale ettiğim kısım bu arkadaşlar. üç, yirmi, otuz. Burada elde ettiğim değeri ne yaptım? Tarih bilgisinin içerisine attım. Tarih bilgisini yazdım. İstersen buraya gelip date bilgisini aldım ya buradaki gibi. Ne yaparım arkadaşlar? Formatını düzenlerim. Sadece saat, dakika ve saniye alıp sadece orasını yazdırabilirim. Bu son söylediğimi anlatabildim değil mi? Biz burada ne yaptık?
Kullanıcı yönetimi o zaman saati.
Şöyle düşün. Sana belirli bir zaman lazım. Tabii ben üç, yirmi, otuz diyorum ya, kullanıcının girdiği değerleri alacaksın. O değerleri bir yere yazdıracaksın. Öyle düşün yani. Zaman bilgisini.
Yani mesela